Bakayım.
Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. O nasıl gol öyle? Süper. Harika bir gol. Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bak.
Tamam.
Süper güçleri kullanmak için butona dokun. İki süper güçten birini kullan.
Ben mi? Ha, koyalım. Oy. Bir dakika. Gol. Ya. Kötü koyanı anne.
Harika. İlk maçını kazandın.
O. Evet. Ben bunu seçtim. Oh no. <clears throat> Gol.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve karşılaşma başladı. Sakin bir maç oluyor. Üstten gol peşinde ve işte ilk gol. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel bir bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Top kendi ağlarında. Kafasıyla vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Topu sürerek oyun kuruyor. Gol, gol, top filelerde. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Her şey henüz bitmedi. Topu sürüyor. Ve gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şansını kafayla denedi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Ağları deldi. Buzlama süper gücü geldi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Son saniyelerde bir gole büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. 90 saniye sona erdi. Zor mücadele bitti.
Toy doymayayım.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zorlu 90 saniye bak. İlk tercihi süper güç oldu. Süper gücü arkasına aldı ve büyük kafa zamanı.
Hemen oradan başlayayım.
Kafasını büyüttü. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Süper güçler tükendi. Bakalım şimdi neler olacak. Güzel şut. Kafa vuruşuyla gol geldi. Mükemmel bir kafa golü. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Uyarı geliyor. Süper bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şanssız direkten sekiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla şut çıkardı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol. Maçı neredeyse koparttı. Maçta son düzlüğe girildi. Çok fazla savunmada kalıyor. Topu direğin dibine doğru Allah'ım gol! Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direkleri dövüyor. Top kalenin oldukça oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Maçın bitimi kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Güzel bir kafa vuruşu. Gözler artık hakemde. Topu sektirerek atak başlatma. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Tercih edeceğim.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Düdük çaldı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Süper, süper, süper güçle attı. Kafasıyla top kendi ağlarında. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Sürekli 90'ı görüyor. Şansını kafayla denedi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kafa vuruşuyla gol geldi. Direkt geçit vermiyor. Bu futbolda skor gol geldi.
Yapma yapma.
Gol. Maç bol gollü başladı. Mükemmel bir kafa golü. Şanssız direkten sekiyor. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Direğe çarptı. Ve gol! Maçı yarıladık. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Topu kafasında sektiriyor. Golü engel. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol, gol, gol. Maçın bitmesine top alev alev. Havadan füze gibi yolladı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top adeta paylaşılamıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol için her şeyi yapıyor. Bu kez kafayla gol. Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Her şeyi kurtarıyor. Bu gole şapka çıkar. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta son 5 saniye. Ve son düdük.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. Kendi kalesine attı ve taraftarlar süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Çivi gibi çaktı. Güçler bitti. Şimdi hata vurdu ve gol. İyi bir vuruş gelmedi. Direkt geçit vermiyor. Gözler hakemde. Şanssız direkten sekiyor.
Hadi be.
Daha zaman olmasına rağmen gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Top direğe çarptı. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi. Savunmaya çekildi. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol! Top kontrolünü aldı. İşte gol! İşte gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Rakibi sahasına bekliyor. Direkt! Oyuncu amansızca saldırıyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Ve gol! Maçın son düdüğü yaklaştı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Maçta son anda mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik.
Hiç olmadı mı dostum?
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Direkleri dövüyor. İlk tercihi süper güç oldu. İlk gol geldi. Yerden gol peşinde. Allah'ım gol! Müthiş karşıladı. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Kafa vuruşu geldi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kendi kalesini yokluyor. Tam defans. İleriye adım bir kafa ve gol! Top ağlarla buluştu.
Oyuncu çok hareketli. Kafayla şut çıkardı. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Süper kurtarış. Her şey henüz bitmedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın son 30 saniyesi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Oyuncu yerinde duramıyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Havadan vurdu. Ağları deldi. Direğe çarptı. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Son 10 saniye. Her an her şey olabilir. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Maçta son anlar. Hakem son düdüğü çaldı.